Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılı ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı inceleyeceğiz. Merhum Büyük Üstad Mehmet Akif Ersoy'un vatanımıza hediye ettiği İstiklal Marşımızı hep beraber dinleyelim.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
23 Nisan. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş ancak devam etmekte olan Kurtuluş Savaşı nedeniyle milli birlik ve beraberliğin bozulmaması için rejimin adı konulmamıştır. 23 Nisan'ın Çocuk Bayramı oluşu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla ilişkili olmasına rağmen tamamen ayrı bir bayram olarak anılmış, 1981 yılına kadar da öyle devam etmiştir. Bu bayram 23 Nisan 1927'de Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin yani Çocuk Esirgeme Kurumu'nun o gün Çocuk Bayramı olarak duyurmasıyla başlamış ve kabul edilmiştir. 23 Nisan 1926'da Hakimiyet-i Milliye gazetesinde 23 Nisan Türklerin Çocuk Günü'dür diye yayınlanmış, para kazanan herkesin bugün de çocuklar için bağışta bulunması gerektiğini vurgulamıştır. 1927'de ilk kez kutlanan Çocuk Bayramı, çocukların neşeli bir gün geçirmesini hedeflenmiş, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde de gerçekleştirilmiştir. Atatürk, çocuklara tahsis ettiği araç ile Cumhurbaşkanlığı Bandosu'nun konser vermesini sağlamış, Ankara'da bir binayı da onlara tahsis etmiş, Çocuk Sarayı adını vermiştir. 1929 yılında çocuklara ilgi daha da artmış, daha sonraki yıllarda 23 Nisan Çocuk Haftası olarak kutlanmıştır. 1970'li yıllarda ise ulusal boyutta ünlenmiş, katılımlar daha da artmıştır. 1975'te de kutlamalara Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu da katılmış, bir hafta boyunca çocuk programları yayınlanmıştır. 1978'de Meclis Başkanlığı'nın izniyle meclisteki törenlere çocukların da katılması sağlanmıştır. 1979 yılında UNESCO tarafından Dünya Çocuk Yılı olarak duyurulmuştur. 1979 yılında ilk kutlamalar Ankara'daki ilkokullarda başlamış, 1980'lerde ise bütün illerden gelen çocuklara çocuk parlamentosu oluşturulmuştur. Ayrıca 1979 yılından itibaren TRT Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği adıyla uygulamaya koymuştur. En son şeklini ise 1981'de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını almış ve tüm dünyada da kutlanmaya başlamıştır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşundan bu zamana kadarki meclis başkanlarımızı inceleyelim.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evde kal Türkiye. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.